嗯，我觉得这个气氛还算可以吧。
Çin'de yeni yıl atmosferi çok yoğun hissediliyor. Çünkü yeni yıla az kaldı. Ayrıca bizim kendi geleneksel yeni yıl festivalimize de kırk gün var. Bahar Bayramı diyoruz bu festivale. Bu bayramda herkes işiyle çok meşgul olsa da mutlaka yeni yıl hazırlıkları yapar. Çin'de yeni yıl coşkusu başkadır. Bunu yaklaşan Batı'nın yeni yılında da gösteriyoruz.
更加的 壮大，然后呢，在呃无 论 经济上 还是我们的这 个呃百姓的生活都有所提高。
iki bin on dokuzdan beklentim yeni yılda daha iyi bir çalışma ortamı ve dostlarımla güzel zaman geçirmek. Özellikle işimde gelecek yıl daha çok çalışacağım.
而且我呢，这个之前当过兵，
Çin köklü tarihe sahip bir ülke.
然后呢，希 望我们 的国防还有我们的呃包 括我们这个啊中国都要传统的我们的健身啊，啊，而 且我希望我们国家更加的壮大，每一天更加繁荣。
Çin'in yetmişinci kuruluş yılında hem ekonomik açıdan hem de vatandaşların yaşam koşulları açısından daha da güçlü olmasını diliyorum. Daha önce askerlik yapmıştım ancak bıraktım. Savunma açısından da ülkemin daha güçlü olmasını isterim.
在中国的话，一般情况下过春节会多一点。
Çin'de Çin yeni yılı havası aslında daha çok hissediliyor.
但是现 在 随着一个时代
Tabii şimdi zaman değişti. Batı'nın yeni yılına da önem veriyoruz artık.
圣诞节
Alışveriş merkezlerinde, sokaklarda, her yerde yeni yıl hazırlıkları var. iki bin on dokuzda ailemle daha çok zaman geçirmek istiyorum. Hepsine sağlık diliyorum. İşimde de adım adım ilerlemeyi ve bu yılki hedeflerime ulaşmayı diliyorum. yetmişinci yılda ülkem için dileğim olduğumuz yerde kalmayıp ileri gitmek ve refaha daha da yaklaşmak.
不要在原地停留。